Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Onur doğum gününü kutlayamadım. Doğum günün kutlu olsun. Şimdi birli- sizinle birlikte Bird Life oynayacağız. Karar verdim. Kulaklığı kapatayım. Gelecektir sesi. Açayım biraz. Heh. Şunu şuraya koyayım da. Açılsın. Evet. Yemek ve su istiyorlar. Aa. Burada. E şimdi basabiliriz, oynayabiliriz. Ne geldi? Güzel, güzeldir. Sen yemek ye bakayım. Hmm. Nerede ne? Shop'ta ne varmış? Salıncağı alacağım da üç yüz T L. yüz doksan iki T L var. Yani yiyorlar. Bir para daha kazandım. Evet. on dokuzuncu oynayabiliriz. Şöyle. Çok kolay. Skoru şuraya getireyim. Kolay. Evet, tamam, orası dursun. Burası da tamam. Burası tamam. Tamamdır. Burası tamamdır. Güzel. Tamam. Belki kazanamayabilirim. Evet. Az bir şey kaldı. on iki tane. Evet. dokuza düştü. altıya düştü. Şurayı... Evet, tamam. Burası da tamam.
Nasıl yapsak? Şimdi şöyle yapabilirsek. Şöyle yapalım. Buraya yeşil gelmesi lazım. Evet, tamamdır. Şöyle yapalım. İki tane kaldı. İki, ikicik. Burayı da bitirmek için bayağı bir yapmam lazım da on beş tane kalmış. Yani şurayı da yapsaydım güzel olurdu. Tamam, bir tane kaldı. Güzel. Şimdi şunu çevirelim. Şöyle yapalım. Güzel. Evet, bitirdik. Evet. Next. Aha. Şimdi bunu üç yapıp kuş almamız lazım arkadaşlar. Çok basit. Aha. Şimdi bunlar da kolay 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 kolay. Böyle, şöyle, şöyle, böyle. Tamam. Tamam. Neyse çıkalım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.